Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Genel piyasa değerlendirmelerini yapacağız sevgili dostlarım. Her şeyden önce ses ile ilgili problem vardı. Az önce yayını kapatmak zorunda kalmıştım. Şu an ses ile ilgili bir problem olup olmadığını yazarsanız daha net bir şekilde birbirimizi anlarız ve yayına geçmiş oluruz diyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, her şeyden önce bakmamız gereken nokta faizlerin indirilmesi noktasıydı. Teşekkürler. Ses olduğuna göre arkadaşlar yayına tam manasıyla başlayabiliriz. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamaları vardı arkadaşlar. Özellikle asgari ücret konusunda yeniden söyledi ki yılbaşında tekrar gerekeni yapacağız ve yıl sonuna kadar faizi tek haneye indirmemiz gerektiğinden bahsetti. Merkez Bankası'nın gücünü kaybetmesini bekleyenler de kusura bakmasınlar, avucunu yalamaya devam edecek açıklamasını yaparak faizi indireceğini, faiz üzerinde yine bir açıklama furyası başladığını görüyoruz. Arkadaşlar faiz noktasında, faizi indirme noktasında üst üste gelen açıklamalar beni her zaman ürkütmüştür. Çünkü faizi ne zaman indireceğiz diye faiz üzerinde uzun süreli açıklamalar yapılırsa doları bir şekilde yükseltirler, sonra geri çekilme başlar. Baktığımız zaman piyasada da dolar neleri görmüş, neleri bize yaşatmışlar, bunların hepsini inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an özellikle sizlere söylemem gereken, yani hafta sonundan beri uzun bir süre oldu. Yani arkadaşlar cumartesi gün ben sizlere paylaştım Telegram üzerinden. Bir süre yayın yapamayacağım diye. Şu anda yayın yaptığım durumda arkadaşlar kendi bilgisayarım değil, bir şekilde ses ile ilgili problem de olabilir. Ama sizlerin en azından uzak kalmamak adına sizlerle biraz olsun yayın yapabilmek, sizlerle vakit paylaşabilmek adına, sizleri merakta bırakmamak adına bugün bu yayını yaptım arkadaşlar. Az da olsa birlikte olalım, az da olsa beraber olalım ve piyasaları birlikte değerlendirelim diye düşündüm. Yani arkadaşlar bu noktada anlayış göstermenizi sizlere söylüyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Ses ile ilgili problem yoktur umarım arkadaşlar. Ses, yani şu an sesle ilgili problem benim tarafımda gözükmüyor. Sesin olması lazım. Yazarsanız ona göre arkadaşlar yayına devam ederiz. Bazı arkadaşlar sesin koptuğundan bahsediyor. Sesle ilgili bir problem var mı? Bildirirseniz iyi olur. Evet arkadaşlar, ses var diyorlar. Devam ediyoruz yayınımıza. Dolar tarafında Cumhurbaşkanı açıklamalarıyla beraber 18.54 seviyesine giden bir hareketlilik yaşanmış.
Yani arkadaşlar ben Merkez Bankası'nın son dönemlerde gelen rezerv artışlarıyla beraber özellikle yukarı yönlü hareketliliği yavaşlattıklarını ve yatay bir banda bindirdiklerinden bahsetmiştim. Ama Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalarla tekrar tırmanışı başlattılar. Ve Cumhurbaşkanı açıklamalarıyla beraber 18.58 seviyesine kadar bir tırmanış geldi. 18.58 seviyelerine kadar gelen bu tırmanışla beraber dolarda cidden yükselişi başlatacak hamle olduğunu konuşabiliriz. Ve uzun zamandır bahsettiğimiz 19 lira seviyelerinin üzerinde bir hareketlilikleri görmemiz çok normal olacaktır. Ama diğer yandan farklı nokta var. Evet arkadaşlar, şu anda sizlere söylemek istediğim nokta farklılıklar FED tarafından gelecek açıklamalar ve altın ons tarafında. Dolarda bir problem olduğunu ben düşünmüyorum. Lakin Cumhurbaşkanı'nın sürekli aynı açıklamalar yapması beni sadece ürpertiyor. Burada bir tuzak kurarlar. Doları tekrar 1, 2, 3 TL baskılayabilirler ama bu ne zaman olur bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar geçen seneki yapılan hata yapacaklarını ben zannetmiyorum. Geçen yıl doları 8 liralara bulan yani 6-7 lira seviyesinde geri çektiler. 18,5'lardan 11 TL seviyelerine kadar çektiler. Yani bu büyük bir yanlış oldu, büyük bir hata oldu. Düştüğü gibi tekrar yükseldi. Hem elinde olanlar zarar etti hem oy kaybı derken hükümete gerçekten ciddi bir problem yaşattı. Şu an normal olarak devam edilebilir. Yani arkadaşlar şunu anlatmak istiyorum. Ses ile ilgili problem olan arkadaşlar var. Lakin ses olduğunu da söyleyen birçok arkadaşımız var. Şu an ben yayınıma devam ediyorum sevgili dostlarım. Piyasalar üzerinde dolar noktasında yukarı yönlü hareket gelse de Cumhurbaşkanı'nın üst üste faiz indirme açıklamaları doları bir müddet yükseltir. Sonrasında düşüş hareketini başlatabileceğini düşünürüm. Diğer taraftan bakmamız gereken önemli bir başlık ise altının ons tarafı. Altının ons tarafında ise yükseliş bir türlü başlamadı. Altının ons tarafında çizmiş olduğumuz eğriyi olarak takip etmeye devam ediyoruz sevgili dostlarım. Bu noktada 1620 seviyesinin artık destek olduğunu ve bu bölgeden yukarı yönlü gitmesi gerektiğini konuşabiliriz. 1620 seviyesinden yukarı yönlü dönüp tekrar güzel günlere gitmesi gerektiğini sizlere bir kez daha aktarmak istiyorum. Yani arkadaşlar korkulacak bir durum olduğunu şahsen ben düşünmüyorum. Altın onsu birçok kişi altın bitti artık 1200'lere kadar gideceğiz, 1200 dolarlar, 1300 dolarlar gündeme gelecek diye söyleniyor. Lütfen arkadaşlar bu noktalara aldanmayın. Lütfen bu noktalara yanılmayın. Evet, seste cızırtı var. Çünkü kendi bilgisayarımda yayın yapmıyorum. Şu an tamamen arkadaşlar toplama bir şekilde yayın yapıyorum. Mutlaka ve mutlaka yakın zamanda tekrar sizlerle aynı standartta, aynı kalitede yayınlarımıza devam edeceğiz. Bazen kopmalar olabilir arkadaşlar. Bunun sebebi internet kaynaklı da olabilir. Lakin söylediğim gibi mikrofon olmadığı için kulaklıkla bir şekilde yayını sizlerle sürdürüyorum ve bir şekilde sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum.
Kıymetli dostlarım, şimdi altın ons tarafını hep beraber inceledik, hep beraber gördük. Burada 1700 seviyesinin, 1715 seviyesinin üzerine çıkmadığımız sürece korkutucu senaryo devam eder. Bu korkutucu senaryoda da aslında şunu unutmamamız gerekiyor. FED bir oyun oynuyor. Bu oyun tutarsa çok güzel kar edecekler. Bu oyun tutmazsa bu sefer yine kar edecekler ama kar eden eller değişecek. Yani altını bir şekilde yukarı yönlü taşıyacaklar arkadaşlar. Altını sonuna kadar aşağıya basma gibi bir dünya kesinlikle yok. Şu dönemde, şu dünya düzeninde asla ve asla benim bir beklentim yok. 980 seviyesinin altında her bölüm alım fırsatı dedikten sonra 958 seviyesine doğru bir düşüş gelmiş ve burada 980 üzerinde fiyatlamalar gelmiş. Bakın arkadaşlar, şu fiyatlamada bile 20 lirayı bulan bir kar marjı birkaç gün içerisinde yaşatabilir. Bu noktada bu yarıya kadar gelen nokta, özellikle 974 seviyesine kadar geri çekilmeler bu yükselişin tamamıyla noktasal ve virgül olarak tamamlamasıdır. Yani arkadaşlar korkulacak bir durum olduğunu ben düşünmüyorum. Düzeltme hareketi olduğunu düşünürüm. Ama ne zaman ki düşüş derinleşir, o zaman tekrar 940 TL gündeme gelir ve masaya oturur. Bu yüzden korkmayın. Yani piyasayı yakından takip edin arkadaşlar. Altın toplayacaktır ama altının toplamasına engel olan birçok sebep var. Altın, ons ve dolar dün ikisi birlikte yükseldi. Lakin bugün altın onsda tekrar gevşeme var. Bunları iyi takip etmeniz gerekiyor. Sıkıntılarda yok ama normal olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Diğer yandan sesle ilgili problem olan arkadaşlara ses probleminin çözüldüğünü belli ettiler. Evet sevgili dostlarım, şu an için piyasalardaki genel beklentimiz bu yönde. Altında beklentilerimiz dahilindeyiz. Altında beklentilerimiz, seviyelerimizde hala bu noktalarda devam ediyoruz. Sadece aşağıya düşüşler son noktalara kadar, bakın arkadaşlar şu çizgilere milimetrik olarak gelmiş. Hala bu çizgileri net bir şekilde görmeyenler varsa ben de bir şey demiyorum. Ben bu çizgileri sonradan eklemiyorum. 3 video öncesinde de vardı bu 958 seviyesi. 5 video öncesinde de vardı. Ama ne olur arkadaşlar, bazen acele etmeye gerek yok. Şimdi sevgili dostlarım, sizlere şunu söylemek istiyorum. Piyasalar üzerinde beklentileriniz noktasında sorunuz var mı? Konuşacağımız bir durum var mı? Ona göre videoyu ve yayını sonlandırmak istiyorum. Sizlerden son olarak düşüncelerinizi soruyorum. Evet sevgili dostlarım, şu an için dolar, altın ve altın onsla ilgili sorularınız ve sualleriniz noktasında sizlerle beraber olduk ve bu noktada piyasaları değerlendirdik. Euro değer kaybetmeye dolar karşısında devam ediyor sevgili dostlarım. Bu noktayı ayrı bir şekilde incelememiz gerekiyor. Bu noktayı videolarda elimden geldiğince, dilim döndüğünce açıklamak daha doğru olur. Şimdi ayak üstüne yapmak çok yanlış olacaktır sevgili dostlarım.
Evet arkadaşlar, dolar yıl içerisinde özellikle Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarıyla beraber yükseltilecek. Lakin doların da zirvelerde bitirtmeleri bence tamamıyla yanlış olur. Zirvelere kadar giden bir hareketliliği yaşatmaları yanlış olur. Aynı şekilde sert düşüş hareketleri de dolarda yanlış olur. Şu an bir oyun yeniden oynanıyor arkadaşlar. Yakından takip edeceğiz. Cumhurbaşkanı birkaç defa daha çıkıp faiz indireceğiz derse o zaman işte oyunu çözeriz diyorum sevgili dostlarım. Dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, selametle kalın. Görüşmek dileğiyle.